Destan'da Sıfırdan INT BP serisinin 13. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Dün akşamdan beri pazardayız. Her şeyimiz satılmış neredeyse. Zaten çok da bir şeyimiz yoktu üstümüzde. Şu iki ring elimizde kaldı. 2999'a düşürdüm. Bugün de satılmazlarsa, daha doğrusu birkaç saat içinde satılmazlarsa bunları kırdırmaya gideceğiz. Zaten Glaive'imiz var. 200K'ya satmaya çalışıyoruz. Bu var, 200K'ya koyduk. Yani şu anda sadece bizi böyle bir 1-2 saat daha pazar tutması için kurdum pazarı. Çünkü birazdan gidip Formula 1'in sıralama turlarını izleyeceğim. Sonrasında geri dönüp belki bir yayın açarız. Twitch TV Cloud Monkey hesabından. Oradan sizlerle bir... Niye konuşamadım ben şu anda? Bir dakika, toparlıyorum kendimi. Evet. Yayında beraber farm atarız. Muhabbet ederiz eğer gelenleriniz olursa. O şekilde yaparız. Artık ara ara yeniden yayınları açmayı denemeye başlayacağım. Yayınlarla beraber videoyu çekebiliyorsam, daha biliyorsunuz serinin başlarında bunu denediğimde birazcık problem olmuştu. Bu problemi çözebilmişsek hayatımıza yayın artı video olarak devam edeceğiz. Yoksa bir süre daha en azından CZ'de güzel farm atmaya başlayana kadar biz yayınlara ufak tefek aralar veriyor olacağız. Durumumuz bu şekilde arkadaşlar. Ben şimdi gideyim bir sıralama turlarını izleyeyim. Sıralamalardan sonra görüşürüz. Dediğim gibi bunlar satılmazlarsa Narki'ye gidiyorlar. Artık 3M'in altında da uğraşamam yani hiç. Bari bir iki tane spell powder versinler de bize. 70 skill'imizi falan açarken işimize yarasınlar değil mi ama? Haydi o zaman size iyi seyirler. Ben de kaçtım. Siz de kaçın. Daha doğrusu siz kaçmayın, siz durun. Şimdi birazdan bölüm devam ediyor. Evet arkadaşlar, geldik. Dediğim gibi Agate satılmamış. Agate'yi Narki'ye kırmaya veriyoruz. Umuyoruz ki en az 2 tane Spellstone Powder atar bize. Bakıyoruz. Bir tane attı. 1.5 M'e gitmiş olsun. Bir şey olmaz. En azından 1.5 M 1.5 M'dir. Güzel bir kumar oldu. Bu artık satılmayacak belli ki. Glaive'i de 200K'dan koydum en son. Onu da alan olmadı. Şu anda saat biraz geç. O yüzden bir gidelim. Hem I love'ımızı vesairemizi alalım. Hem de gidip hazır I love demişken şuradan 3. gün ödülümüzü de alalım bu arada. I love'ımızı alalım. Ondan sonra gidelim. Draki'mize girelim. Bir de Dark Material'imizi yapalım. Bunları yaptıktan sonra 8 saniye burada bekletecek bizi. Ben dedim bu yapmadan geçer mi diye de geçmedi. Hop. 1 saniye kalmış. Aldık onu da. Dediğim gibi Draki'mize falan da gidelim çıkalım bir. Bunlar stacklenmiyor. Ne kadar güzel. O zaman sana yapacak bir şeyimiz yok kardeş. Sen gideceksin. Dediğim gibi günlük işlerimizi halledelim. Sonrasına bakalım. Birinci Draki hakkımız boş arkadaşlar. Şimdi ikincisine, üçüncüsüne girelim bakalım. Evet, ikinci Draki hakkımız da boş arkadaşlar. Blue Phoenix kesip bırakacağım burayı yine. Ondan sonra üçüncüsünden görüşürüz. Evet, geldik gecenin saat 3.46'sında quest'i tamamladık. Hop. Cauldron of Ethereal Armor. Kaç geldi? 5 geldi. 5'i de kıracağız artık. Gerek yok. Bu arada Maria Calzone arkadaşımıza seriden görüp bize selam verdiği için teşekkürlerimizi bir borç biliriz efendim. Umarım güzel droplu farmlar geçirir o da. Kendisi aynı zamanda Usko'ya geldiğimiz için hoş geldin diyor. Hoş bulduk diyerek ona karşılık verelim. Görüşürüz efendim. Ben Draki'ye girip çıkıyorum. Evet arkadaşlar. 3. Draki hakkımızdan 3 tane kırdığım balık shell, bir tane Draki Commander's Patch, bir tane de çöp çitin aldık. Şimdilik bu kadar. Bir çok ufak CZ'ye bakacağım. Çıkacağım. Güzel bir slot varsa bir saat Cin'i bırakacağım. Yoksa çıkarım. Bu arada bakalım dönmüş mü bir saatimiz yok. Hala 20 dakikamız var. 20 dakika sonra çarkları çevirmeyi hatırlatacağım. Siz şu anda gördünüz. Bir bakın bakayım. Sizin de 20 dakikanız varsa. Gerçi 20 dakika sürecek. 30 saniye falan sürecek. Tamam. Hadi çıktım ben yine. Hazır geldik. Burada Narki'de şu kırdırma işlemlerimizi yapalım. Şeffaflık olsun diye burada kırıyorum. Çıkan şeyleri hep beraber görelim. Güzel bir şey çıkarsa satarız zaten. Kötü şeyler çıkarsa ki şu anda çok güzel şeyler çıkmıyor. Evet. Çok sıradan çok boş bir Draki oldu. Bunlar para etmiyor diye biliyorum. Yani 3-5K ediyor. Bunlar satılıyor. Bunlar zaten doğrudan NPC'ye ekliyor. Tamam. Şimdi şunları ben bankama dizeyim. D2'ye geçince bunları satarız. Şimdi gelin siz de bir yüzsüzün hikayesini izleyelim. Burada bu arkadaş duruyor. Şu anda açık açık göstereceğim. Bunu reportlayacağım da bu arada. Reisim slottaydım, DC yedim dedi. Bu arada 3-4 kere geldi burada, gördüm ben. Slotta birileri var vesaire diye gitti geldi, bir şeyler oldu. Dedim ki 50 dakika gelsen sonra olur mu? CZ'de uyunur mu dedim. Çünkü uyuyacakmış arkadaş. Gelir keserler dedim. Sorun değil kesmeleri diyor.
O zaman illegalsin diyorum. Neyse istersen KS dostum deyip geçiyor. Yani bu adam bunu bu kadar rahat bir şekilde yapabiliyor olması burada gerçekten çok ayıp ve çok şey bir ortam değil mi? Yani gitti mesela o slotu durdurdu, oraya mı geçti, öyle bir şey yaptı, bilmiyorum ne oldu. Ama bu karakterin burada olmaması gerekiyor. Bu yanlış bir şey. Yani bu kadar rahat bir şekilde illegal olduğunu belli ediyorsa bir karakter, bunu oyunda tutmaman gerekiyor. Neyse. Gördüğünüz gibi ben bunu bir şekilde reportlamaya çalışacağım. Ondan sonra ne olursa olur artık. Yapacak bir şey yok. Kısa bir farm attık. Ne kadar? Bir 10 dakika. 10 dakikada 5 tane TS almışız. Bir şeyler yapmışız. Gördüğünüz gibi Usko'nun tek sevmediğim ve tek canımı sıkan kısmı burası. Buna da yapacak bir şey yok. Ben dediğim gibi bu arkadaş report diyeceğim. Reportlasam da ne fark edecek? 8 tane daha char'la beraber gelip çökecek zaten gene. Ama yapacak bir şey yok. Neyse, görüşürüz. Bu arada bakayım olmuş mu? 10 saniye var. 10 saniye daha Cosper izleyelim. Ondan sonra alıp buradan başka bir tarafa geçeriz. Uyuyacakmış arkadaş. Huzurla uyusun gerçekten. Yani kesmeleri sorun değil diyor ya. Karakter kendi kendine geliyor çünkü slot. Yani neyse. Tamam. Buradan gecenin bu saatinde bizimle güzel muhabbetini esirgemeyen Temiz Aile Kızı isimli abimize hürmetlerimizi ve sevgilerimizi yolluyoruz. Kendisi 43 yaşında İstanbul'dan bekar bir Türk lokumuymuş. Taliplerini bekliyoruz. O zaman sevgiler, saygılar. Bu arada yarım saatlik Cini troll farmımızdan elimize geçen 8 tane TS, bir tane kırdırmalık şey arkadaşlar. Diğer şu yarım saati de bir yerde yiyelim. Ondan sonra bugünümüzü bitirelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir yarım saatte Mastodon döndük. Şu 5 dakika kala bitiriyorum. Çünkü bunun üzerine saydığı zaman yanlış bilmiyorsam şeyden çıktığımda gitmiyor. Bu şekilde Genie masrafımızı aslında giderimizi sıfıra düşürüp yapmış oluyoruz. Genie farmımızı yarım saatte de buradan ne almışız? Şu çöplerimizi satalım. Değerli bir şey var mı diye bakıyorum.
Yok, yok, yok. 53 tane de 2M para kasmışız yarım saatte buradan. Valla galiba trollden daha iyi burası. Sanıyorum ki daha iyi. Yani TS drop'u güzel ama yarım saatte 2M bir de 3 mob'tan çıkarttık. Gayet güzel. Yarın yine bu saatlerde ben burada bir saat farmı bırakırım diye tahmin ediyorum. Şöyle Draki'nin görevlerini de vermemişim. Onları da sizlerle beraber sizlerin huzurunuzda vereyim. Saatimiz şu anda 5.16. Yani bu Türkiye saatiyle 5.16. Oyunun saatiyle 4.16. Bu saatlerde farm atılabiliyormuş. Bu gayet güzel. 2.5M. Buradan da bir herhalde bunlar da 200 kaydı. 1.600 de buradan. Ve bir saatte 4M'e yakın para kasmışız. Bence gayet güzel bir ortalama almışız. Zaten RPR'mizi elle yaptık. Diğer yarım saatte RPR gelmedi bile. Yani şu anda yatacak olmasam gerçekten gidip Mastodon'a 2-3 saat bırakabilirdim. Ama yatacağım için ve benim çarım yattığı zaman slota gitmediği için ne yazık ki farmı bırakıyorum bu akşamlık. Yarın da toparlar videoyu atarım. Kısa bir video olsun bu. Çok önemli değil. En azından Troll Blood'ları buraya attık. Bunu da attık. Ve bunu yollayalım. Bunu şöyle atalım. Bunu böyle atalım. Bunu kırdırmalıkların arasına koyalım. Şöyle kırdırmalıklar yapalım. Şuradan da bir 5M'imizi koyalım. 115M paramız oldu bankamızda. Bu arada şöyle. Şimdi Smite Hammer'ın 7'lerine bakalım bir. Smite Hammer 7. Search dediğim zaman 108M, 107M, 108M civarlarına satılmışlar. Trina'nın fiyatlarına bakalım. Onlar ne olmuş? Trina'larda 70M, 71M, 72M civarından gidiyorlar. 72M desek, 108M buraya desek, 110, 180M. 280, 300M'e yaklaştık. 3 GB'ye yaklaştık yani. Ben yine ismini yazamayacağım ama Ruahu. Bunun ismini bir türlü yazamıyorum.
Şu anda ismini bilen arkadaşlar çıldırıyor değil mi orada? Heh. Bunun sıfırını 409M, pazarlıkta bir şekilde 400M falan alırız bunu. Yani aslında bir GB'miz kaldı. Buraya geldiğinde de şöyle bir şey yapacağız. Bunu artı 5'e kadar basacağız. Elimizdeki Smite Hammer'ı da bir gösterelim. 131 atak, 72 flame damage. 118 atak, 80 flame damage. STR'si işimize yaramıyor zaten. O yüzden bunu kasana kadar, yani artı 5'ini olarak kullanırız bunun. Ondan sonra paramız olunca artı 6'ya deneriz. Yine Trina ile deneyeceğiz zaten. Ama artı 5 Rahoe bu ay için çok uzak bir hedef gibi değil gibi durmaya başladı. Bence biz bunu tamamlarız. Bir şekilde yaratırız. Bu ay sonundaki hedefimiz, bu DC biterkenki hedefimiz Rahoe artı 5'i hanemize katmak. Tabi burada bunun için ben 2 tane de Trina harcayacağım. Belki bunu serinin dışından yardım olarak alabilirim kendime. Emin değilim. Çünkü gerçekten dediğim gibi iteme ihtiyacımız var. Zaten artı 3'e kadar direkt boost atabiliyoruz diye biliyorum, yanlış bilmiyorsam. Trina da artı 5'e kadar %100 geçiriyor. Bunu artı 5 olarak kullanırız yani. Ondan sonraki ayda da Trina aldığımızda artı 6'ya sallarız belki. Bakarız. Şimdilik durum bu dostlarım. Burada herhangi bir alacağımız bir şey kaldı mı onu bir kontrol edelim. Tamam, bunu almıyoruz. Zaten çarkımızı da yeni çevirdik. O da saat 5'te sıfırlanıyormuş. Belki bir 40 dakika sonra sıfırlanır. Bir daha çevirir. Öyle çıkarım oyundan. En azından uğraşmamış olurum. Çünkü şu anda satacak bir şeyimiz de olmadığı için pazara bırakmamızın bir anlamı yok. Bilgisayar boşu boşuna yakmasın. Elektrik gider olmasın bize. Şimdilik durumlar bu. Bugün de bu şekilde kapatmış olduk. Yarın görüşürüz efendim. Kendinize çok iyi bakın. 5 dakika mı kayıttaymışım ben? Çok uzun kalmışım. Hadi kaçtım. Yeni bir günden herkese selam dostlarım. Akşamleyin burada bıraktık. Herhalde bir kere kesildi diye tahmin ediyorum. Çünkü üzerime 5 tane Holy Water gelmiş. Bunların nereden geldiğini bilmediğime göre muhtemelen burada boss'tan geldi diye tahmin ediyorum. Şimdi hemen çok uzaklaşmadan günlüklerimizi alalım. Günlükler önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bunu sürekli hatırlatıyorum. Sürekli de hatırlatacağım. Ben hatırlatayım. Siz oyunda gördükçe oyundayken girin günlüklerinizi alın istiyorum.
O anda gelmemiştir, dolmamıştır. Çarklar da var. Çarklar da önemli. Ben bu çarklardan Switch Pre falan aldığımı hatırlıyorum yani. Bir iki kere aldım öyle şeyler. Genellikle Holy Water geliyor ama olsun, Switch Pre falan da geldiğinde en azından onu saklarız kenara. Kenara koyarız ki defans şeylerini atalım. Kenara koyarız ki onları yarın öbür gün stat sıfırlayacağız, skill sıfırlayacağız, bir şey yapacağız derken onları aktif bir şekilde kullanıyor oluruz. Holy Water'larımızı bankamıza geri koyalım. Hemen günlük görevlerimizi vesaire yapıp ondan sonra şu bir saat şeye bırakıyoruz. Genie'ye bırakıyoruz. Muhtemelen Raven RP'ye bırakırım diye tahmin ediyorum. Bir saat Raven RP attıktan sonra da gideriz. Drakileri yapar, günü bitiririz. O zaman şimdilik ben şu işlerimi hallediyorum. Ondan sonra sizlere bilgiler veriyorum dostlarım. Görüşürüz. Evet, şimdi şöyle göstereyim. Dönerken bir tane Monster Stone aldık. Onu hemen hanemize attık. Şimdi gidiyoruz. Ya burada şeyi bilmiyorum, bana söylerseniz çok sevinirim. Şu Harpy Poison'ı çok vuruyor ve bu kadar vurduğu için ben sürekli heal'a duruyorum normalde. Bu yüzden atak sekmem şöyle saçma bir hal aldı. Hani uzaktakine ilk önce malis atıyor ki şeyim olsun, daha fazla vurayım. Sonra kür atıyorum. Sonra uzaktakini kendime doğru çekmek için Critical Light atıyorum aslında. Ama bu sanki bana slotu yavaşlatmış da geliyor. Ama gerçi yine bir tane bekliyorum. Yavaşlatmamış gibi de emin olamıyorum yani. Bu mantıklı mı mantıksız mı? Yorumlarda int price'ı bilen arkadaşlar haber verirse, şu an yaptığın yanlış, burayı şöyle dönersen daha iyi dönersin filan dediğiniz bir setup varsa onu yapmayı çok isterim. Çünkü Raven RP döneceğiz belli ki daha. Raven RP bizim slotlarımızdan bir tanesi olacak. O zaman tamam, ben bir gidiyorum. Bir saat sonra falan görüşürüz. Şöyle bir 54 dakika farm attık. Bir tane MD aldık üstümüze, görüyorsunuz. 73 tane de kanat almışız. Hatta MD'mizi de şöyle atalım. D2'ye geldim çünkü D1'de biliyorsunuz ki şeye girmeyi sevmiyorum. BDV'ye girmeyi sevmiyorum. O yüzden D2'ye geldim. BDV'me gireceğim. Oradan kağıdımı alıp D1'e geri geçeceğim diye umut ediyorum. 9'a 7 biz her türlü gireriz. Sonrasına bakarız arkadaşlar. O zaman görüşürüz birazdan. Yine koca bir parti olarak Priest girdik. Bu arkadaşımız buradaymış. Evet, ben bunu alabiliyor muyum? Yok. Onlar da mı zaten? Evet. Kanka beni de tutun.
Tamam. Bakalım. Biz burada birbirimizi tuta tuta muhtemelen gideriz. Öyle gibi duruyor. Tamam, ben bir o zaman şuna yoğunlaşayım. Aga gitmeyin. Gerek yok gitmenize. Tamam. Evet, kaybettik. Arkadaşlar biraz güçlüymüş herhalde. Yani ben istemiyorum çıkmak ben. Öyle çıkmayacağım. Beni kendi at. Ben kendi atana kadar beklerim. Sorun yok. D2'de de kaybettik. Yapacak bir şey yok. Onlar da gitti mi? 3 kişi kaldık. Birazdan biter zaten. Şöyle hazır D2'den D1'e geri geldik. Ivil'imizi aldık. Dedik ki kasadaki Mirage'le beraber bir upgrade deneyelim. Ne yazık ki Mirage'ımız artı 4'te patladı. Fabriklerimiz de artı 5 artı 6 arasında patladılar. O yüzden bugünkü kumarımız da yine böyle geçti. Bunları arada yapmamız lazım. Diğer türlü çünkü bir GB kasmamız zor olacak. O zaman tekrardan devam ediyoruz. Ben bir Drakilerime gireyim çıkayım. Sonra gelirim gene. Şöyle bir yarım saattir falan burada Ancient slotunu dönüyoruz. 7 tane Armor Enchant almışız. Üzerimizde çöpleri görüyorsunuz zaten. Nakitimi tutmadım. 5 tane pot harcamışım yarım saatte. Bir de %54 durability'ye inmişiz. Yani %45 durability harcamışız. Bir saat falan götürecek gibi duruyor bizi slot. Çünkü 2 atıyoruz. Burada 2 tane asas arkadaş var. Gidiyoruz yanlarına, Swift'imizi de atıyor. Bu sayede rahat rahat dönüyoruz slotumuzu. Bir yarım saat, bir saat daha döneyim ben burayı. En azından böyle bir işte 15-20 tane armor enchant'ımız olsun. Pazara koymaya değer bir şeylerimiz olsun. Ondan sonra D2'ye gider pazarımıza bırakır günümüzü bitiririz. Çünkü Draki haklarımıza dün gece çok geç girmişiz. Bugün yenilenmemişler daha. O yüzden Draki'lere giremedim arkadaşlar. Durumlarımız yani bu şekilde. Ben kesmeye devam ediyorum. O zaman görüşürüz. Bakalım. Bu saatte, pazar günü bu saatte özellikle slot bulabilmeme şaşırdım açıkçası bu arada. Evet. Şöyle bir yarım saat daha döndük herhalde. Yarım saat dönmemişimdir gerçi. Kaç dakika döndüğümü hatırlamıyorum ama bir 15-20 dakika bakayım bir. Evet, 20 dakika 30 dakika falan olmuş. Bir dakika şu sesi kapatıp geliyorum ben bir. Geldim geriye. Dediğim gibi bir yarım saat 20 dakika falan olmuş. Yine çok bir drop gelmedi bu yarım saat 20 dakikada. Son anda Swift'imiz bittiği ve arkadaşımız slottan gittiği için onun slotuyla beraber döndüm. Daha yakın slotlar olduğu için bir tane de Weapon Enchant Scroll geldi. Şunlarımızı bir satalım.
Pıt pıt. 14K'lı şey gelmiş. MP Recovery gelmiş. Kaç şey istiyorsun? 96 STR. Sen satılırsın, tamam. 1.5 M buradan. Şunu şöyle koyduk. 1 M buradan, 2.5 M. Bir de üzerimizde bunlar var. Bunları da kaç para ettiğini zaten siz benden daha iyi biliyorsunuz. Şu anda ben bunları D2'ye gidip pazara koyduğumda göreceğim. Bu bölümü burada bitirelim. Güzel CZ farmları atmış olduk. Hem dün akşam attık hem bugün attık. Bence gayet güzel geçti farmlarımız. Şunlarımızı aldık. Şunlarımızı zaten şey atacağız. Bunu aldık. Buradaki TS'leri basacağım. Üzerimdekileri kullanıyor olacağım bu arada. Bunları da şimdilik bir şey yapmıyoruz. Daha ne yapacağıma bakmadım çünkü bunlara. Şunu ve şunu alayım. Gideyim ben D2'de birazcık takılayım. Şunu da gittiğimizde kırdırırız. Bu bölüm neler yaptık? Dediğim gibi bu bölüm 13K'lı 109 ama bu. 14K'lı 96 bu da. Tamam, şunu da alır satarız. İki tane price tagger'ımız olur. 14K durability'li pazara koyup satacağımız olan. Tamam, şu iki tanesini dediğim gibi kendimize saklıyoruz. Ne yaptık bu bölüm? Çok yine karıştırdığım bir şeyler oldu. CZ'de güzel farmlarımızı attık. Üzerimize yine şu anda bile üzerimizde 5M'in üzerine çıkartmışız. Hemen bu 10K'mızı harcayıp 5M'imizi bırakalım. 120'ye mi ulaşmışız? Bu şekilde rahat rahat gidiyoruz. Daha MS'lerimiz var girilecek. Onlara girmedik. Drakilerimize dün girmiştik. Günlüklerimizi almıştık bugün. Dediğim gibi aslında güzel bir bölüm geçirdik. Ben mutluyum bu bölümden. Kısa, hızlı bölümler oldu. Önümüzdeki hafta ne kadar bölüm çıkartabilirim bilmiyorum. Umarım artık işe başlayacağım diye tahmin ediyorum. Şu an işsizim diye birazcık da böyle yoğun tempolu video çekebiliyorum. İşe başladığım takdirde günde 1-2 saatim olacak. Oradan da aslında haftada 2 ya da 3 video maksimum çıkar. O da çıkmayabilir, bakacağız. Bize yolda görüp selam veren bütün arkadaşlarımıza, bütün dostlarımıza teşekkür ederiz. Bizi izleyen bütün arkadaşlarımızın da bol farmlı, bol droplu farmlarını dileriz efendim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop.